Merhaba, ben Zehra Ulusoy. İsmet İnönü İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Muhammed Kuzey Yazıcı. İsmet İnönü İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ömer Efe Ürkmez. İsmet İnönü İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Danışman öğretmenimiz Dilek May Altındal ile Minik Yıldızlar Teknoloji takımını kurup Teknofest projesi hazırladık.
Şimdi size projemizden bahsedeceğim. Projemizin adı İlk Yardım Öğreniyorum. Geliştireceğimiz bu projeyle ilk yardım uygulamalarını kolay ve eğlenceli bir şekilde öğrenmeyi hedefliyoruz.
Bu projeyi geliştirmekteki amacımız hazırlayacağımız bir yazılım ile ilk yardım malzemelerinin amacına uygun kullanımını öğrenmektir. Aynı zamanda ilk yardım uygulama basamaklarını da eğlenceli bir şekilde keşfetmeyi hedefliyoruz.
Projemiz için geliştireceğimiz yazılımda Scratch programını kullanmayı planlıyoruz.
Planladığımız bu projenin ilk yardım uygulamalarını kolayca öğrenilmesine katkıda bulunacağını düşünüyoruz. Bu nedenle finallerde görüşmeyi umuyoruz.